Sorry.
Gugu Fizz var ya, Fizz mükemmel
Vallahi ben yerim.
Harbi mi?
oluyor burada.
Tamam.
40 kill aldım. Sabah oynadım, 40 kill aldım.
Ne banlayalım? Karşıda ne? Z kesin banlanıyor değil mi Z?
Fizz banlayın. Fizz çok güçlü.
Ya hayır oğlum, ben alacağım.
Orospu çocuğu çarlarına bağlı Google.
Oğlum
Ne
Ben alacağım.
karşıda alırsa ne
oynanıyor?
Ya ben sikerim.
yapacağız Gugu?
Ben Fizz main'im yani, onu sikerim ben. Ben daha iyiyim ondan her türlü.
E tamam. Tamam o zaman.
Zed'i banla.
Ne oynanıyor?
Banladım.
Zed banlamaz. Amına koydum.
Ya.
Zed niye banlıyorsun ya?
Dedim ama Z banlayacağım. Banlama demedin ki.
Fizz banlıyorum.
Ya İbo yapma İbo.
Hayır İbo sakın İbo.
Tamam la tamam.
Entertainment'ı sikme sikmeyeyim seni.
Harbi bir Fizz'in tadına bakayım.
Entertainment.
Ne oynayacaksın Karaman?
Onu mu banlayacaksın sikek? <laughs>
Şako banlamayın. Ne ban?
Ne güçlü oluyor burada? Foto.
Vlad güçlü olur. Vlad banlayayım.
Bas bas Vlad Vlad Vlad. Heh. Ya Fizz gitti işte, karşıdan da gitti.
Fizz gider baba. Burada Fizz mi kalır?
Seto bak ne alıyorum.
AD Şako oynayayım mı? Arkadan tak bir tane vurayım.
Blitz iyi mi ya?
Seto bak ne alıyorum bak.
Master mı yapsam ya da?
Oğlum ne oynanır ki
Master ne abi?
Abi sen
burada ya?
Çok çok dayak yersin.
Blitz al Google ile beraber topa gidin.
Oğlum ben ne alıyorum?
Tamam Google gel biz topa gidelim.
Oğlum ne alınır ki?
Nasus alıp 2000 stack.
Heyim al Gugu. Heyim çok güçlü.
Nasus güçlü mü lan?
Yalan söylüyor. Yok yok başka bir şey al.
Ne alacağım amına koyayım?
Bozuldu ama. <laughs> Al bozulmadı.
Ya ne aldım?
Oğlum
Pantheon kim amına koyayım ya?
Ya patron ne Google ya?
AD kasayım değil mi Şako'ya AD?
Ya oğlum. Ya ne işim var?
Bir Fizz mi oynayabiliyordun bana?
Bozayım.
Yo kafam karıştı.
Bozayım mı?
Bozsana ya. Bok gibi oldu bu. Pantheon oynamam ben.
Tamam boz.
30 dakika bekleyeceğiz.
Yok ya başka hesapla gelirim ben.
Oyuna giremiyor.
Pantheon çok güçlü diyorlar.
Oyuna giremiyoruz ama.
Bozayım mı?
Güçlüymüş.
Tamam.
Oğlum güçlü zaten.
Tamam bozma.
Bozma ya, girek bir tur ya.
Bozma.
Oyun oyna.
Tamam bozmadım.
Bu yeni Pantheon'u bilmiyorum ben.
Çağrı abiyle dersin.
Şaka yapmıştım ha.
Ben eski Pantheon'u biliyorum.
Yanında ben varım oğlum. Rahat ol ya. Çekeceğim, servis edeceğim sana.
Ben bittiyim.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Samet abi senin çekirdeğin tadın mı?
Sinemo. Kademe 15 ikinci ayını kutlamış Sinemo.
Neyi?
Hoş geldin Sinemo.
Çekirdeğin.
Teşekkür ederim Sinemo.
Ne olmuş çekirdeğe?
Markası tadın mı?
He, tadım.
Aa, mor değil mi? Bol tuzlu.
He, mor paket.
Ben onu yiyorum.
Tuzsuz diyemiyorum ben çekirdeği.
Bu Pantheon'un eski ultisi neydi lan yenilenmeden önce?
Ananı siktim gözüme ne oldu?
Gökyüzünden iniyor.
Böyle bir nokta yuvar galyo gibi iniyordu bir yere.
Evet.
Yenisinde ne oluyor?
Uçarak geliyor.
Yenisinde uçarak geliyor.
Savurarak. Pek bir şey değişmedi yani.
Q'su aynı mı? Yine mızrak fırlatıyor. E'si
Hı hı.
tamam.
Ama basılı tutuyorsun.
Durunken okuyorum. Karasat gir. Çok geç oğlum, 5 saniye kala şey yaptım zaten. 5 saniye nasıl bakayım?
Gugu canın altında kırmızı bar var.
Heh.
O dolduğunda daha çok vuruyor. Fena vuruyor.
Tamam. Pantheon kötü ama ya.
Sen yaslan arkana bana bırak.
Tamam ortağım hadi gel.
Ben mitteyim.
Hoş geldin Ştonix. Sinemo, Özgür Güldal, Pawing, Roser Garden hoş geldiniz.
Botta sikiş var.
Şuna Özgür deme oğlum ya.
Sen tanıyor musun onu?
Özgü Gürdal yani ki.
Evet de
Kızdır direkt erkeğe çeviriyorsun sen.
<laughs> öyle geliyor ama içimden.
Özgür erkek ismi değil mi zaten?
Kız da var lan.
Samet'in sesi kısık mı açayım?
Benim hiç.
Özgür Bey.
Yok ben mikrofon ebesinin şeyindeydi. Şimdi çektim yanıma.
Bu neymiş lan? Umbur mızrağı.
Arayüz, oyun, fare hızı,
Umbur mızrağı alalım. Eşya setleri.
Gelin 5 bot 5 bot gel gel 5 bot gugu
Yok.
hı,
çabuk. Samet abi gel gel. Gel çek hemen.
Geliyor.
Kendi yayınına çıkarsın.
WH gugu. O totem attılar.
Samet Beyzat Samet. Aha.
Çek Samet abi.
Çek çek çek.
Bu W ne? Kalkan hücumu. Helal lan. Ananı sikeyim.
Rengara Rengara Rengara.
Ya of.
ananın. Gel bir solomuza gidelim bu.
Gel gel.
Sikeyim
Neyinizi siktiniz ya?
Burada kavga dövüş.
herkes farklı bir adama vurdu ya.
Samet gel.
Nasıl 5 kill verdik ya?
Ben bitteyim. Gelmeyin karşıma.
<laughs> Adamlar konuşmadan bizden daha iyi anlaştı.
Heh, bekle Samet burada.
Karşımda Z var ha.
Samet geliyor geliyor.
Aha.
Samet geliyor. Çok güzel bu. İşte bu. Çık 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 çık.
Bugün hadi de adamlar vuruyor sen de vur.
Tamam çık gel, geçtim önüne.
Ne açtın dayı bu?
Keşke kaçsaydım ya.
Q açtım ya. Biri daha geldi lan buraya 3 kişiler.
Geliyorum.
Rengar mı?
Bak şimdi bak Seto. Yerden.
İleri atlama ha.
Yok yok geri atladım.
Benim dereceli maçıma itiyorum kuleyi.
Oy.
Oğlum bunlar ne vuruyor Samet ya?
Bunları mahvedeceğim.
Abi çok vuruyor Lee Sin ya.
Karaman niye karşında birisi yok senin? Bu kadar mı korktuk yani?
Samet geldim Samet geldim.
Öldü öldü o.
Karaman yar bitir oyunu oradan.
Tamam. İlk kill'imi aldım Samet.
Heh iki olduk ya.
Tamam. Minyonları sen al.
Tamam. Bunun şeyi neydi ya? E miydi? Heh şu. Bu ne oğlum? Biri vuruyor bu.
Hı. Tanıdık Google kaç.
Çok az vuruyor. Bak bak. Onunla bile alamıyorum minyon. Q mu fullleyeyim? Tamam Q fullleyeyim. Ama yok ya.
Gel gel gel.
W fullleyeyim.
İbonaz geldim.
Gel gel amcık gel. Nereye kaçacaksın?
Helal.
Çok iyi.
Kilise. Kilise aldım.
Oğlum Q direkt atıyor lan.
Arkadan bir tane vuracağım o işe.
Enayi seni.
Al.
Seto dön, Seto dön.
Aldık onu.
Mal.
Oy.
Mal.
Diğeri de gelecek mi? Yok. Kulenin altına attı.
Ay! Samet ne yaptık lan?
Yattı onlar.
Çok iyi, çok iyi. Samet buna ne fullensem acaba? Q mu? W ya. Net W.
QQ.
Yok W bence. Direkt tak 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 atayım ya. Süresi bitsin.
O kadar hızlanmıyor Gugu ya.
Q mu fullleyeyim?
Zaten şu an. Aynen.
Tamam Q yapayım. Samet geliyorum.
Ben de geliyorum.
Sana atlamaz mı bu gerizekalı? Aha.
Aa mala bak la.
<laughs>
Bekle, girme. Gir.
Dur şeyleri var. Helal.
Girme lan.
Çıktım çıktım.
Gitmiş.
Çok güzel. Çok güzel.
Yatın oğlum.
İşte bu. <laughs> Kuleyi mi besliyorsun?
Nasibim o. Alamam alamam.
Rengar SS.
At beyzi, at beyzi. Bunlara şey vermeyelim.
Atıyorum atıyorum. Çok güzel. Oğlum iyiymiş lan Pantheon sanki. Q basılı tut. Tamam basılı tutayım.
Helal.
İyi.
Karşı ne lan? AD mi AP mi? Full AD. 500 para yok. Şu Q'yu bir fullleyeyim bakayım. Oha daha da uzuyormuş lan. Tamam yeni öğrendim.
SS.
E hasar engelliyor sadece.
Bunlar yok.
Harbi mi? Bu damage atmıyor mu? Kule atışın dışında hasar görmesi tamam.
Bunlar yok ha.
Kesin bana geliyorlar.
Beyz atak mı İbo ya gel.
Atak gel. İtem bitti.
Yetişirler buraya.
Gel la atlayanı keseriz.
6 om adam.
Samet ultim açıldı.
Benim de açıldı da. Senin ultin burada çok işlevi yok ya.
Bu benim Q vurmuyor bunları.
Ulti attı eş. Ulti attı eş kaçın.
Vurmuyormuş.
Geçti bir daha.
Kulağımı sıyırdı var ya.
<laughs>
Al lan. Ulti atsam mesela burada iş yapmaz mı şu kafalarına?
Kaçarlar ki.
İşlerini atladım. İbo gel.
Geldim geldim. Dal.
Ulti attı eş. Ulti attı eş. Ulti attı eş. Bot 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 size geliyor.
İbo. Helal.
Bu kadar. Karaman eşin attı ultinin koordinatını da ver de ona göre kaçalım. Saat yönüyle.
Eş ulti attı.
Yine mi amına koyayım?
<laughs> Yine mi attım?
Çekeceğim bunları.
O milyonlar yine vuruyor.
Aha.
Aha.
Sana atlayacak.
Amına koyayım, minyon geçti önüne Gugu ya.
Ben neye öldüm ya?
Buna başka ne çıksam lan?
Oğlum ne fazla gold verdik amına.
Q bas çek yap, bas tutunca bir vuruyor. Harbi bas çek mi yapayım? 5 sanki şu daha iyi gibi.
Ah be!
Oy.
Şu ölmedi mi ya?
Şu gibi. Yarık yarık.
İnşallah keseriz lan.
Lee Sin az mı canı?
Çok azdı. O base attı o.
İbo ne yaptın?
Rengar'dayım.
Bana atlayacak bak şimdik. Atlamadı.
Geliyorum.
Gel.
Daha beni zor keserler bugün. Ben gireyim sen vur.
Rengar da vurmaya başladı.
Tamam. Ben bayağı güçlü gibiyim. Bu Lee Sin arkada.
Topta fight var, gidelim mi?
Gel gel gidek.
Kaç kaç.
Ayakkabı halim oldu.
Kaç kaç.
Geliyoruz yardıma, geliyoruz.
Yardımınıza geldik beyler.
Tamam kesin bunları kesin.
Benim canım az, Rengar'la savaştım.
Şu
Amına koyayım bu kim?
Oğlum ne yaptınız amına koyayım ya bu adamlara?
Ne yaptınız da oğlum?
Oo.
Gelir gelmez öldün
Gelip
Bunlar ne ya? Adam
adama ya.
geliverdiler ya.
bir tane lan bir tane sıktı ya adam Q attı bir tane ya.
Bana da, bana da.
Gelme babacım gelme boş ver.
Samet fitledi bunlar ya.
Lan nasıl fit dedi lan, havada bir tane Q yedim ya.
Taşırız taşırız.
8-4 GP 5-3. Oho oğlum report.
Madem böyle yetenekleriniz var abi, niye kullanmadınız az önce ya?
Ananın amı.
Oy.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Bak bak.
İbo gel buraya da fidye bu.
Bak kesemiyorlar GP'yi.
Adam damage'e bak. İkinci sekiş ya o. Hey sen. Videoyu şu an izliyorsun. Lütfen kanala abone olur musun? İnşallah karnından 100 gelir eğer abone olup like atarsan. Teşekkürler. Evet minyonu attım orada ya W'yu.
Mide geliyorum.
Herkes midde.
İbo ulti yemeyeyim lan.
Yo yo. Attı eş ultisini.
Ben biraz şurada kasılayım. Samet gel. Kasılalım şurada.
Mide gidiyorum.
Çek Samet abi.
Çekeceğim. Bu eşi sikeceğim onu.
Kule alıyorum. Bravo.
Yat oğlum.
Oy İbo.
Yat oğlum.
Gördün mü benim ultinin klaslığını?
Takımın ilk kulesini aldım.
Ananı sik.
Samet abi çek.
Nereye çekeyim?
Şurada.
Al kuleyi al al al.
Ayrık ittirme yapıyorum. Bana gelen var mı acaba? Ben kaçayım
Milyonlar
Soloyu bizim
ya.
aldım.
sikiyorlar ha.
Benim ultim her yere gidiyor mu?
Evet gideceğim.
Gitmiyor.
Soloya gelin soloya.
Ben o adama karşısına çıkmam.
Gelin oğlum ikisi yarıyor soloyu.
Kesin öldüm.
Beni gördüler. Ben de geleyim yanınıza.
Samet abi çok iyisin.
Bu Rengar'ı kesebilir miyim lan?
Buna gel.
O Lee Sin benim.
Yakaladım ben onu, yakaladım gel.
Yakala chat.
Sanki keserim gibi ben bunu.
Arkasına at.
Bana gelecek.
Helal. Şu kurtçukları alalım, alalım mı? Çok işe yarıyor.
Alalım gel.
Siz o bana geleceksiniz o.
Nerede kurtçuklar? Heh.
Oğlum bu ne? Herkes çok vuruyor ya.
Fitle.
Urf gugu.
Rengar'a da fitle.
Adam 5 kill almış ya. Nasıl herkes bu kadar güçlü oğlum?
Geldim. Geldim Karaman geldim.
Kararma. 70 sal çok iyi. Kararma. Biraz tank mı kassam ya?
Çok gittim be.
Olsun abi kestim lavuğu.
Geliyorum yardıma. Geliyorum. Hadi. Ananın ama eş ya.
Samet abi bırak halini.
İbo direkt alak mı?
<laughs> Al da bıraktım.
Of.
Direkt alalım base'den sonra.
Bu milyonlarıma dokunma.
Senin mi bunları?
Ne benim.
<laughs>
<laughs>
Karaman yazıyor üstünde, görmüyor musun kocaman?
Burada bir yerde bu.
Geliyorum aşağı.
Bu neyine gibi? Aha la ejder gitti.
Ejder'e. Gir gir.
Ejder gitti abi. Nerede bizim şey ya jungle?
Hop. Şu eşi çek abi ya.
Şu ultiyi ben mi kullansam nasıl bir şey olduğunu bir göreyim ya.
Yetmedi ki.
Yak onları Karaman.
Ulan bizim gitmemizi mi beklediniz? Durun. 7 o 7 7 7. Yemedi.
Al kuleye, al al al.
İzle şimdi ne yapıyorum o işe. Bir yaklaşsın.
Eşe mi eşeğe mi?
Eşeğe.
Milyon kalmadı.
Kaçtı.
Birisi tek yiyecek şunlardan.
Samet abi GP çek.
Ben mi yiyeceğim acaba?
Gelin redalak.
Alak. Yok ki.
Bir pusu kuralım mı ya şunlara bir yerde?
Pusu pusu pusu. Siz oradan.
Solo'yu yarıyor adam. Solo'yu. Solo solo.
Siz oradan biz buradan.
Solo.
Boş ver abi. Bir şey olmaz.
Karaman tutar orayı.
Samet abi çek.
Sarın arkalarını.
Ah be.
Sar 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 arkalarını.
Sar sar sar.
Niye gelmedi o?
Eş geldi, eş geldi.
Hareket attı.
Aha aha gel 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 gel.
Oğlum çok önce girdiniz.
Kestiniz kestiniz. Oy.
Hop.
Abi bu adam niye ölmüyor ya? Ölümsüz.
Solo yarıyor solo.
Ben midden yarayım.
Orospu çocuğu soloda oyun bitirmeye oynuyor.
Karaman'a reportladım ben.
Botu da yarıyor.
Biraz şunun şeyini alayım. R bassana. R'yi hiç bilmiyorum. Bir kullanayım şu R'yi ya. Nasıl bir şey merak ettim. Harbi R bassam mantıklıydı.
Geliyorum Samço abi. Atladım kafana. Helal.
At oğlum.
Şimdi Q benim bayağı bir az saniye lan. Bir saniye bile değil. W yüksek ama.
Gel gugu, gugu gel.
Geldim geldim.
Bak bak geliyorlar geliyorlar. Bekle burada.
Mide çöktüm.
Gördü.
Gelin mide.
At şuna W'nu.
Geliyorum abi.
Attım. Ölmedi.
Ya bizi kim gördü?
Şurada ward vardı demek ki.
Buna ultisi attım öyle.
Buna bir de mahvolmuş yapayım. Ulti.
Abi çekersen alırım.
Oha. Tek yedim abi.
Dur ulti atacağım ya. Bir bakayım ulti ne işe yarıyor.
Gugu mesela adamla yan yanayken basarsan ultini adamı da yanında götürüyorsun.
Siktir. Sen gelebiliyor musun?
Aynen. Bizim tarafa da götürebiliyorsun.
He mal bak mesela midde şu an fight'ta olsan bizim base'e doğru basıp base'e götürürsün dördünü de.
Tamam. Tamam yapayım gel.
Ama onun işte çok zor yapması. Yapabilirsen helal olsun.
Sizin durmanız lazım mı ultinin içinde?
Bizimkiler ne yapıyor? Fena.
Yok sen diğer rakibi götüreceksin. Ananı sik.
<laughs>
Şu ejderi almamız lazım. Önemli çok.
Ejderi alalım. Geliyorum ejdere direkt. 20 saniye sonra.
İbo ne yaptın?
<laughs> Lan adama yürüyordum yolda görünmezliğim bitti amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Vermeyin ha sakın ejderi. Bu önde salın, önde salın. Ejder alıyor adam.
Yani ulti attım, ne oldu ultiye?
Aldım.
Abi şu ultiyi bir göremedim ne
Ben şu soloyu
Yardım yardım bana
olduğunu.
bir iteceğim ya.
yardım.
Bu oç burayı itiyor.
Tamam ben ölmem burada. Sıkıntı yok.
Karaman.
Ya
Ulti 3 saniye şarjın süresi var, bastıran aktif olmuyor ha. Dur şu ultiyi ben base'den atayım.
Bana dive atacaklar. Yardım.
Kaç kaç. Kaç 17 saniye. <laughs>
İyi. Gençler tek mi oynuyorum ben oyunu?
Mide yardım, mide yardım.
Yardıma gelin ne olur.
Geliyorum beyler, pentam var orada. Oğlum bu hissettim ya.
Geldim. Tam ortalarına geldim.
Gugu. <laughs> Nice.
Öldü öldü.
Çok iyi.
Oy.
Çok iyi işte bu.
Penta attım.
Baron, Baron, Baron Nashor, Baron Nashor.
Gel barona gel.
Gidin barona geliyorum.
Yok görmedim Emre Kara MG'nin arabasını.
Aha.
Kim var lan orada?
Ha şey burada.
GP var.
Ben ölüyorum ha biri varsa.
Samet abi keser onu, siz Baron'u alın.
Hemen sikeyim ulti attı orası çocuğu.
Geliyorum Baron'a. 15 saniye. <laughs> Öldü lan.
Ben ölüyorum amına, ben gidiyorum.
Ben de öldüm.
Lan E'ni açsana, E'ni açınca ölmüyor.
<laughs>
Oğlum baronu niye almadınız?
Alamadılar.
Alamadık.
İki kişi nasıl alır?
Rengar burada. Kara Seto.
Adamlar almasın şimdi.
2500 para lazım. 114 para lazım. Var mı bir yerde para? Mid'den alayım.
Oğlum.
Şurada var. Kurtta var.
Ben kurda gideyim.
Alırız bunu. Helal oğlum sana.
Benim çar
Ha Lee Sin burada.
Ben base'e gideyim.
vurmuyor gibi ya.
Burada vurmuyor.
Şu mid'i de bitireyim.
Aha
Lee Sin burada.
Karaman geliyor.
eş burada, eş burada.
Aha geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Gel gel İbo.
Geliyorum ben de.
Oy eşin ultisini doşlamışım şaka mı?
Çok iyi. Çok iyi takım.
Baron. Baron alak mı?
Alalım hadi.
Şimdi Baron, şimdi Baron.
Ben base'e gidip geliyorum. Ve alev ejderi çıkmış diyor. Doğru mu bu?
La Baron siktir edin alev ejderini.
Alev var ya alev.
Baron'a gelsenize.
Gir. Ben tutacağım bunları.
Geldim.
Uf, çok hızlı aldık baronu. Buradan ejdere bir takım. Yürüyerek giden enayidir.
Alameti niye almadık? Bu ne?
Hadi hadi ejdere. İbo geliyor ejdere.
Oğlum bu alameti biniliyordu değil mi la?
He.
Geldim ejderdeyim.
Nasıl bineceğim?
Üstüne basacaksın.
Kule vur ama kule vur. Kule vur İbo. Koş kule doğru koş. Kuleye doğru koş.
Oğlum hadi lan. Helal lan size.
Amına kodumun çocuklar. Neredeler?
Ultim bayağı fark yarattı benim orada.
Bu şeyle gezen kim?
<laughs> İbo eşeği kim olacak?
Fight'a geldim, fight bitti.
İbo oraya park etti park.
Benim ultiyi gördünüz mü orada?
Sal bakayım bunu, sal.
Güzel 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 katliam.
Nice.
Kuleye vurmayalım.
Yar yar yar. Botu da yarım botu da.
Yar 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 yar.
Ben sizi alabiliyor muyum benim ultiye?
Alabiliyorsun, at base'e doğru.
Evet evet.
Gelsenize bir.
Geliyorum.
Geldiler bak yanındalar.
Ana amına koyayım.
Öldüm.
Durun lan ben bir tek atayım ne olur ölmeyin. Öldürmeyin.
Tamam hızlı base attık.
Benim F2 izleyin.
Son itemi de şunu yapalım.
Ben şurada 2-3 milyon kasayım da.
Turmol var mı? Var var.
Oğlum benim damage sanki az gibi ya. 387 AD var. Samet ben sana takılacağım.
Gel Google, ben daha ölmem.
Bota ulti at gugu.
Beach, Trash, Nautilus yapalım mı?
Samet ölme. Samet ölme.
Samet abi öldün.
E siz neredesiniz ki oğlum? Hepiniz ölü müydünüz?
Doğmadık ki.
Ben ölüyüz ki hepimiz.
Oğlum oyun bitiyor lan.
Bitmez bitmez.
Ölüymüşsünüz lan, ben bilmiyordum ya.
Dalın dalın dalın.
Bekle.
Geliyorum.
Dalın lan.
Dalın kim? Dalın kim amına koyayım ya?
Dal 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 hadi dal artık. Oğlum adam öldü
Amına koyayım
Dalın her şey sensin.
ya.
tek yedim ya.
Bekle artık, bekle bekle, ölmeyin, biter oyun.
Abi E basım nasıl tek yiyorum E ile ya?
Ölüyorum. Tutuştura bak 500 vurdu.
Güzel güzel, devam devam devam.
Helal lan set.
Ulan Seto.
Oğuz Seto.
Ulan oynuyorum bu oyunu ha Seto. Onu da tuttursan zaten.
Kundakçı Karaman'a bak. Bir tane skill tutturamadı amına koydum.
Tava bas götünü sikeyim tava bas.
O adamların base'e direkt.
<laughs> Kundakçı diyor ya.
Bitirek mi?
<laughs>
Bitir bitir.
Aa, Rengar var.
Amına kodumun şakosu.
Karaman tek yiyeceksin. Hazır mısın? Korumayacağım seni.
Hiçbir yarram olmaz.
Bitir oyunu bitir bitir.
Tamam gel.
Bitir bitir biter her türlü.
Selam.
Gel gel.
Bitir bitir.
Gel kuleye gel gel.
Gel gel gel. Çok iyi bitir.
Ya challenger mı olacaksınız ya?
Bitir bitir.
Gel lan buraya. Aman Allah'ım.
Oy!
Çok güzel. Bitirmeyin adamları keselim tek tek.
Evet.
Buraya bir ulti atayım.
Lan sikeyim beni Nexus attı.
Çok iyi.
Ay son dakika geldim.
Gel bunda gel.
Gel buna gel buna gel buna.
Helal.
Bitti la.
Güzel güzel güzel. Tahsildar unuttum almayı.